Yani ben sabah gördüm.
Dile kolay tam bir hafta geçirdik Bangladeş'te. Çok kişiyle konuştuk, onların gözüyle bakmaya çalıştık. İşte Bangladeş'te yaşadıklarımız. İstanbul Atatürk Havalimanı'ndan yaklaşık 7,5 saatlik yolculukla başkent Dakka'ya ulaştık. Yorucu geçen bu uzun yolculuktan sonra bizleri rengarenk ve kalabalık bir ülke karşıladı. Kalabalık derken öyle basit gelmesin. Bangledeş yoğunluğa alışık bir ülke. İşte belediye otobüslerinden bir görüntü. Fazla söze gerek yok, her şeyi anlatıyor. Bu otobüste bırakın oturmayı, tavanda bile yer yok. İnsanlar canlarını hiçe sayıp yolculuğa çıkıyorlar. Dakka'da biraz dinlenip sahil kenti Cox's Bazar'a doğru tekrar yola çıkıyoruz.
Türkiye'de kış aylarının kapımızı çaldığı şu dönemde dünyanın bazı bölgelerinde halen yaz ayı yaşanıyor. Bulunduğumuz yer Cox's Bazar sahili, Bangledeş kıyıları ve insanlar denizin ve güneşin tadını çıkarıyorlar.
Sahil her daim kalabalık. Bengal Körfezi'nde deniz sürekli dalgalı. Elbiseyle denize giren Bangladeşlilerin halleri dikkatimizden kaçmıyor. Herkes kendince denizin ve güneşin tadını çıkarıyor.
My name is Sadia.
Hı?
Sadia.
Sadiye.
İlkokul çağındaki Sadiye kumsalda haşlanmış yumurta satarak ailesine yardımcı olmaya çalışıyor. Su sporlarından da geri kalmıyorlar. Kumsalda kendine bir yer kiralayan Saddam, ülkesinin güzelliğinden bahsediyor.
Yes, this is also seven wonders of
Buralar çok güzeldir. Dünyanın en uzun kumsalı buradadır. Eğer eğlenmek istiyorsanız Bangladeş'e gelmelisiniz.
Gençlerin futbol merakı ilgimizi çekiyor. Bizim ekipten Nizamettin Özel, gençlere mini futbol şov sunuyor. Sahilden bir türlü ayrılmak istemesek de yapılacak çok iş var. Ayrılıyoruz. Akşam karanlık çöktüğünde sivrisineklerle başımız derde giriyor. Öğreniyoruz ki dünyanın en tehlikeli sıtma mikrobunu burada dolaşan sivrisinekler taşıyormuş. Şeytan kulağına kurşun diyerek sabahı zor buluyoruz. Ve Arakanlı mültecilerin yaşadığı kampa düşüyor yolumuz. Kampa giriş yasak olduğundan yarım saatlik yolu dağ yollarından 2,5 saatlik yolculukla alıyoruz. Sonunda ise uğraştığımıza değiyor. Arakan Müslümanlarının çileli yaşantısını yakından gözlemliyoruz. Cox's Bazar'da yolculuğumuzu üç tekerlekli elektrikli motosikletlerle gerçekleştirdik. Zaman zaman o bizi taşıdı. Arıza yapınca ise mecburen yola yürüyerek devam ettik.
Bangladeş'te Türkiye ve Türk kelimelerinin bir tebessüme, bir sempatiye karşılık geldiğini gördük. Bu bizi mutlu etti. Bu küçük dostumuz da Türkiye'ye bizim aracılığımızla böyle selam gönderdi.
তোমার ঘরে বসে করে কয়ে জনা মনে জানো না, তোমার ঘরে বসে করে কয়ে জনা, তোমার ঘরে বাস করে কর হয় মনে জানো না, তোমার ঘরে বসে করে কয়ে।
Hadi abi.
Başkent Daka'ya unutamayacağımız anılarla dönüyoruz. Ne olursa olsun ülkemizden daha güzelinin olmadığına karar veriyoruz.
আজ আমাদের সময় বাংলাদেশ প্রতিদিন।